Teşekkür siz, siz niye her şeyi biliyorsunuz? Bilmem bilmek zorunda hissediyorum. Ay niye bildiniz mesela? Dur onu arıyorum şimdi. Ay neleri bilmiş? Ben de onu çok merak ediyorum. Bana bunu biri, yüklüyor. Bir... Ne yapayım? Toplum size her şeyi bilmeyi mi yüklüyor? Evet, bilmemi istiyor. Belki Pandemi girecek miyiz? Pandemi bitecek mi? Ne olacak? İşte Peki, o bu kazanacak Trump, Trump'la ilgili bunu nasıl yaptınız ya? Bunu Amerikalılar yapamadı yani bizzat Amerikalı oldukları. Çalıştım hayatta. doğum haritalarını. Ben ilk Trump'ın ilk seçileceğini de, de <laughs> yorum yapmıştım. İşte söylediniz. İlkini söyledim. Sonra işte ikincisinde Joe Biden gelecek dediğimde hatta yine bu kanallarda dediler ki bizim ülkemizi Joe Biden sevmiyor. Dedim ki ya yani bu 40, alacak ama işte i̇şte yapacak bir şey yok. Dört yıl biz bununla muhatapız demiştim. Ya bu sizin tabii ki Kendinize göre belli bir bilimselliği içerisinde buradaki yaklaşımınızı bu işten anlamayanlar dönüp eleştiriyorlar mı? Çok eleştiriyor ama benim... Nasıl böyle bir şey söylersin? Ya kadın Çok. yıldızlardan bahsediyor Tabii yani. Gezegenden. Gezegenden bahsediyor. Özür dilerim. Yıldız değil gezegen. Affedersiniz gezegen. benim hatam oldu. Şimdi yıldızlar sabit yerinde duruyor. Hiç kimseye bir şey yaptığı yok. Bizim de zaten astrolojiyle ilgili karıştırdığımız bir şey var. Biz gezegen hareketlerini takip edip milyarlarca ışık uzaklığındaki gezegenin insanı etkisinin değil kolektife etkisini anlatıyorum. Size de anladınız e, mı ben Anladım o, ben anladım. Söyler misin? Ee, yıl bir dakika gezegenlerin kolektife etkisini yani dünya etkisini. Dünya'yı nasıl etkilediğini anlatıyor. Tek tek bireysel açıklamayı değil, hepimiz için dünya nereye dönüyor ve nereye evriliyoru anlatıyormuş aslında. An şey, bizim Türker Kılıç hocanın bahsettiği bağlantısallık sisteme ait olmak sistemin bir Aynen parçası. Öyle. Ama... Çünkü bizim astrolojide burada da çok misafir ettiniz. Ben de zaten orada aykırı kıran o. Ben de senin gibi aykırayım. Evet. Ondan sonra <laughs> e, ben yılların gezegen konumlarının, gezegen geçişlerinin insanlarda etkisi olduğunu yıllarca savundum. Elektronlarla alakalı bir şey değil mi? Hem o çünkü ben milyarlarca ışık uzaklığındaki gezegenin senizin yükselenizde niye yükseltsin? Çünkü İçim, içimizde de var. Ama orası. yılınızla zaten ilişkili. Kuantum şey, fiziğinden bahsediyor aslında. <laughs> ne? As kuantumdan bahsediyor. bahsediyor. Yani şimdi şöyle biz yaşadığımız mavi gezegenin Hı. bir basınçla et ilişkisi olduğunu kabul reddedebilir miyiz? Edemeyiz. Hayır. Şimdi 2012'de mayalar dedi ki kıyamet kopacak. Bunu biz sizinle bir kere daha yayında geldim, konuştum. Evet. Siz beni manipülatiflikle suçlamıştınız. Evet, manipülatifimdir biraz Ben kabile. de yaptım yani o hatayı. Evet. Yani ben de başkaları gibi böyle şeyler anlatan bir tabii, konu. Tabii tabii. Evet, falan evet, Ama ben 2012-13'te de geldim. Benim şimdi bugün doğum günü olan oğlumu doğurduğumda 40 gün sonra ben size geldiğimde yine aynı şeyi savundum. Ben ısrarlıyım yani 15 yıldır buraya gelip ben ısrarla yükselene takılmayın. Yükselene takılmayın. Bazı yıllar çok zordur dediğim çok oldu. Ve o yılları da kolektif yani bizi değil sadece tüm dünyayı sıkıştıracak dediğim çok oldu. Size de bir kırmızı kitap okutmuştum. Hatırlarsanız çok evet. sağ o sesiniz Onu benim için çok. Onu anlatıyorsunuz ama ben de bende demans başlangıcım mı var diye. Evet, B hayır, hayır asla. Diyeyim, o de, ben Siz 64'lüsünüz. Siz de evet. bu mümkün değil olamaz. Çok tatlısınız. Ay böyle de insan işte bu, bu, bu. <laughs> burada Yok, bu şimdi? sen böyle ona gayet böyle sert ay şişin diye, hormonu, <laughs> <dongu>. şimdi 64 de şimdi bilmem ne diyeceğiz sen ama yayılıyorsun ama şimdi mesela bu sene 64'leri de ısırdık mesela bakın gördünüz mü nasıl ısırdı 64'lü Kamala Harris kaybetti yani o kadar büyük de riskleri almaya gerek var. yok evet. 64 dolu. Negatif şeyler de var yani. Tabii aslında. ki çünkü o şimdi biz Kamala al... 64 dolu olduğu için kaybetmedi. <laughs> <laughs> 64 dolu olduğu için kaybetti. Hayır canım. 64 dolu olduğu için kaybetti. Yani ben bu sene 64 dolu kaybetme yalanı. Seneye mesela yani o Kamala kazanacak mıydı mesela? Ya Şu... Bu Ablacığım açık açık söyle bu sene tamam. biz hepimiz Kamala gibi kaybedeceğiz. <laughs> risk almayın işte size laf atıyorum bu orada. Bu sene risk almayacak. Evet almayın. Siz almayın. 71'li alabilir. Elbette kapanacaksın kalacaksın. Hayır, almıyoruz risk, ortalığı nasıl karıştırdım. asla. 80 kartlar. 64ler bu sene <laughs> evde kapanıyor, kalıyor. Hayır, hayır öyle demedi. Yani, risk alsın, <laughs> şeye fiyat. Hayır, var, ama, bu sene 71 bin, 72 bin, 71 elanma risk kazanacaksınız. Risk alsınlar mı diyorlar? 64. Ödül alırsanız bana çiçek mi ısmarlıyorsunuz? E, çiçek ısmarlamak ne demek? E ben çiçek toprakta çiçek kısmı iddiaya giriyorum, öyle kazanım küçük iddialarım var, o da değil. Tamam, teşekkür ederim. Evet, kaşınmıyor. O zaman önce ben söyledim 81'li herkese 80 idare bile eder. ile ortalığı dedi, topla. Hayır sen. bir dakika. bu Onların oyundan Cansel mi ödül alacak? Ya bu oyun ödülü anılası temmuzda ödül alacak. <laughs> onların oyunundan Cansel ödül almayacak bu hanımefendi. Dedi 64. Ama 70 bin kazanacak. <laughs> Hayır Cansel almayacak. Ama 70 bin lira başak. Peki tamam. bu oyunun <laughs> bu oyunda ödül ya da bu filmde ödül yani orijinal filmde de Kathy Bates. James Kahn değil. <laughs> James Kahn yok. yazık ayakları. Şey. <laughs> Şimdi Kırık. ben şunu ekranlarda söyleyebilirim. <laughs> 64'lüler risk almasın. 2025 yılında. Hayır, risk Ama almamak ne demek? Yani evde, evde, evde kapanıp oturacak. Aynen öyle. Bir çayı Mısın? mesela Hayır. büyük bir e, tiyatro oyunu yapıyorlar oyun, şimdi. Ama başka şimdi. O risk biz... sayın Dracula orta... sayılmayacak. Ama şimdi o zaten kendi profesyonel alanı. Okey. Evet. Ama ha. şimdi bir... Dışına çıkmayın. Ay, ama evet. 2024'ü çıkardı oyunu. O yüzden sorun yok. Evet. İçin şimdi içi... bak her söylediğin çıkıyor. Yarın bir kamyon <laughs> mamyon çarpar. <laughs> Aşk olsun oturuyor. öyle bir risk değil. <laughs> o risk o değil ki. Değil. Demek o risk, risk değil. Risk nedir? Şimdi siz bir anda bu oyunuz devam ederken bir anda çok güzel bir proje gelebilir. Ya da bir yatırımcı ya da bir ortaklık projeye girersiniz. Aynı anda yapmaya çalışırsınız. Benim o projeye falan girecek para. Televizyon <laughs> evet. kanalı açarsınız işte mesela bu. gibi hani. Verdi. Büyük ve başka bir yatırım yapmayın Yardım diyorlar. Yardım ettiğiniz için. 81'ler hep ortalık topluyor Çok demiş teşekkür. miydi? <laughs> Çok teşekkürler. Trump'ı da kızı toparlayacak o da 81'li. Yani astroloji Trump bugün... Trump'ı kızı toparlayacak peki şeyin Trump yok ama... Trump yine ortalığı karıştıracak. Aa, ha, ne olacak normal. şimdi dur. Şimdi ona abirleri? geliyorum bak. Ben 81'liyim. <laughs> <abi. abi>. Şimdi astrolojiye nasıl bakıyormuşuz? bir sadece takım yıldızından burçlardan bakmıyoruz. Okan Bey Koç burcu diye, Yeşim Salkım Koç burcu diye ya da Nurgül Yeş Yeşilcay Koç burcu diye hepsinin üçünü aynı yere mi koyuyoruz? Hayır lütfen beni onlarla aynı yere koy 84'ü sizi biz şimdi Meta'nın sahibiyle aynı yere mi koyacağız Meta'nın sahibiyle aynı yere mi koyacağız Meta'nın sahibiyle ben onu aynı yere koyuyorum haritası şimdi Burç 12 çeşit insan olacaksa zaten o zaman eğlenebiliyoruz astrolojiyle. o zaman esprisini yapalım 12 çeşit insan 12 çeşit mutfak aracı yok ki 12 çeşit olsun ya da 24 çeşit olsun. Ben size bir şey olsun. sormak istiyorum. Bu, Buyurun. Tabii ki Her sizin köşe yap soruyu sorun sizin, bana. Sizin yaptığınız işle ilgili değil Fakat benim desek ne? sadece. Benim evet. çünkü aykırı olmamı. Peki, siz bambaşka bir insansınız tamam onu anladım. Uzaylı. Şimdi ben şunu şey yapmak istiyorum. Tabii ki siz o ya basit yaklaşımlar içinde değilsiniz anlamında size siz diyorum sen diyeyim sen basit yaklaşımlar içinde değilsin. Ben şunu çok merak ediyorum. Bütün burçtan işte iyi kötü tarafları var. Bilmem ben onun işte reddediyorum. Meslektaşlarıma saygı duyuyorum. Ama ben astrolojinin bir parmak izi olduğunu 15 yıldır anlatmak Şimdi istiyorum. Ben size bir şey sormak. Buyurun. Neden hırsız bir burç yok? Var var. Var, var. ben yazıyorum kitaplarımda. Peki ama gene diyor. Mesela yatakta başarısız bir var, burç var, yok. Var yemin var, ederim var. isim <laughs> verdim Okan Bey. Mesela var, katil Okan bir Bey. burç yok. Var yani hep ya yani Neyi böyle var var şeyler var işte, e, kazanamazları söyledi. Keşke geledi. hepsi i̇şte burada hepsi çıksa. Hep yılına <gülüyor> göre. Ben <laughs> 84 yaşım Hırsız da burada, çıksa. Burcunu bak biliyor muyum sormadım bile Burcunu. Neymiş o Burcu? Oğlak Burcun? değil uydurdum. Yükselenim mi Oğlak? Ama yükselen tipini anlatıyor. Annene benziyor Hayır, benziyor yüzün o Peki. Hüzün Peki. Hüzün burcu kadar. Burcu ne sizce? Yüzün annenin benziyor. Bak kova deme dur onu söyle. Yüzün annenin benziyor. Sanırım. Evet teşekkür ederim. 48 saattir uyumuyorum. Az evvelki tartışmada gerçekten nerede olduğumu unuttum. <laughs> evet. Yani <gel> canlı yayındayız. <laughs> Asıl Ca canlı, canlı canlı. Mı? şu anda. Canlı Tabii. Ve şeyimiz de, de yok. Daha da ya. heyecanlısı, e, dileğimiz de yok. Ha o 8 saniye falan yanlış o bir şey da yok. O da yok. Mesela o kadın programlarında var. <laughs> hani böyle arada Sedada, e, Nigerkanlı'da filan tam o sırada adam bir şey söylüyor. <laughs> Sessizlik oluyor ya. <laughs> İşte orada hani ne dediğini duymuyoruz ama ya mesela yani ne dediğini anlıyoruz tabii Ben katılıyorum şey, Çağla'nın programında biz var. Yani Bizde çıktı ağızdan gitti. Gitti, i̇şte gitti otomatik olarak Rabbim çok teşekkür ederim demek ki ondan bana bir kal geldi. Evet. Yani araya girmeye çalışsam saçmalardım çünkü rüyada hissettim Ben kendimi. mesela acayip argo ve küfürlü konuşan bir adamımdır. Aa. Ee, yani Aa! yani <laughs> hayır mesela burada yani canlı yayın olması mesela yani hepimiz beni görüyor. Ben bir de, de, de yayını yapan tip olarak sizin ağzınızdan çıkacak olanlarda da endişeleniyorum evet, evet. Evet. Buyurun hanımefendi. Özür dilerim çok kestim. Aşk Sözüm olsun. Canım. bana her şeysin. Ben sizin burcunuzu astroloğa sormama rağmen sadece yıldızı sormuştum değil mi? Astrolojide ben buradaki anlatmak istediğim bütün meslektaşlarım, astroloji severleri, astroloji okur ve anlamak Saygı duyuyorum ama 15 yıldır kitaplarımda sadece ve sadece yıl araştırarak daha gezegenlerin haritalarını açarak spordan sanata siyasetten dünya liderlerine kadar yıllardır onların doğum haritalarını o kadar senaryoyla okudum ki Trump'ın ortalığı Beyaz Sarayı dağıttığında onun. Kim toplar diye 5 çocuğun haritasını çalışıp Bir tane Ivankası varmış 81'li Onu gözüme kestirip ortalığı dağıttığında Bu toplayacak diye adım adım yazdım Yazdım Ülkemizi de yazdım siyaseti de yazdım Hepsini yazdım yerel seçimden yerel seçimine kadar Siz şey her şeyi biliyorsunuz Sinir Çalıştım basıyorum. diyelim şey çok çalıştım Bu şey, Buyurun. gezegen sayısı Bilmem kaç milyar gezegen sayısıyla e, Beyindeki nöron sayısı aynıymış o doğru mu? Doğrudur. Ben karşılığı olduğunu inanıyorum ama benim ilgilendiğim dünyaya yakın gezegen hareketleri ve biz dünyaya yakın gezegen hareketlerine bir tanesinin esprisi de vardı. Plüton'u gezegenden saymıyorlardı. Hatırlayın. <laughs> Cüce, gezegen. Cüce gezegen diye. Sonra NASA reddetti. Sonra geri aldı. Yani ama ben, ben ondan Plüton hiç ısrarlıca Plüton'u yazmaya devam. Ben NASA'ya da inatlaştım böyle. Bu benim inadım herhalde. NASA'nın bundan haberi var Yok yok yok. Ya. Ama Trump'ın haberi var. Dünkü yazdıklarına şey vardır... Kennedy gibi olaylar bu başına gelebilir diye gittim demeden <laughs> <laughs> yazdıklarımı Kana ve ikisine de attım dedim ki bakın dedim hani Amerika başkanına bir daha suikast yapılırsa seçilecek ve suikast... e, yapıldı zaten Hayır hayır seçildikten sonra yapılacak Aa Aha. böyle şey de, bir abi. şey söyleyeceğim sizden izin istiyorum sizin için şimdi sizin ee, sizi Twitter'da tweet burçtan mı bulacağız Evet hep tweet burcum Twitter, Twitter burç. Tweet burç. Yani Her Twitter'da yerli. tweet burç yazacağız, sizi bulacağız. Aynen. Peki, şimdi Her siz gün diyorsunuz günler. ki birkaç madde. Buyurun. Venüs, Uranüs 150'li 1985 doğumlu Muhammed bin Salman Al-Saud ile 1946 doğumlu Donald Trump'ın buluşması 25 Şubat 2025 tarihine kadar gerçekleşecek. Orta Doğu'da yeni siyasi paklar oluşabilir. Dediniz. çok iddialı. Çok iddialı gerçekten. Evet. Bin Salman 85'i Satürn'ün Akrep, 46'lı olan Trump'ın zaten bence en büyük şovmen ve oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ortadoğu yeni bir bakış açısı getirecek ve 85'li de aslında o ok zaten Harita soka iddialı ki zaten Atatürk olacak onlar. hazırdaki kralla zaten buluşup ee, şeyle beraber küreyi tutmamışlar mıydı ışık evet. saçıyordu Zaten filan. zaten o ama o bir şey oldu. Şimdi çok daha başka bir <laughs> olaylar var. var. Şimdi şeyin başka şeyine, mi izetildi. Evet, aynen. Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl başlayacağını ve nereden toparlanacağını ve sınırları yeniden dizayn edecekler. Trump'ın ilk hareketi Avrupa'ya baskı kurmak olacak. Ben Trump destekçisi değilim. Ben Joe Biden'da destekçisi değilim. Ama bildiğim bir şey var ki Amerika'nın ekonomik olarak bir başka döngüye girdiğini. Bu döngüye girmesi de silah desteğini özellikle e, dünyaya ve e, etrafa desteklemeyeceğini. Bu da bizim ülkemizi yakından ilgilendireceğini işaret ediyor. Çünkü PYD'ye bunun benzeri örgütlere e, asla ve asla silah desteği ve maddi destek vermeyecek. Bu da bir yerde e, maşa olarak bilinen örgütlerin artık 2025'te bitimine gelecek güç ve ben de, evet güç değil, dengesi dediği de silah desteği aradaki o küçük yapıların hepsini yok edecek. Dolayısıyla da Amerika'da vergi, ABD'de silahla ilgili Ukrayna'daki savaşın hikayesi, Putin'le yapacağı tekrar işbirliği. Şu bizim 3 yıldır gördüğümüz savaşın, adım adım gelen savaşın, işte Kıbrıs'ta mı acaba bir şey olacak? Akdeniz'de mi tuzlu da yanacağız? Biz ne olacağız? Savaşa mı çekileceğiz? İran'ı mı bölecekler? Bunları asla çalışıyorum. Neden bunları çalışıyorum? Ben de Koçburcu'nun aşk hayatını yazabilirim. Ama 2012'de Ekranlara çağırdığında beni e, sizin gibi değerli sunucular Mayalar, de kıyamet kopacak buraya Tom Cruise gelecek emin misin gel söyle dediler. <gülüyor> geleyim <gülüyor> ama patlama çatlama bir şey olmayacak ben onu söylemeye geleyim dedim. Gittim yayına anlatmadım ki Adem'im bir dakika bunun kolektif etkisi var. İnsanlar e, başka şeyleri konuşacak. Deprem ne zaman abla? <gülüyor> Trump. Trump. <laughs> Trump'tan şeye geçtik. Şimdi 2025 Şaka. yılında 5 gezegen yer değiştirecek. Kolektif gezegen. Evet. Önce 26 Kasım'da bir gezegen yer değiştiriyor. Sonra 4 gezegende gizli gizli 2025'in gizli bölgelerinde burç değiştirecek. Ve bu burç değiştirmeleri daha önce ne zaman yaşansa deniz tabanlarında hareketlik yaşanmış. Ama astrologlar hiçbir şekilde depremin yerini ve adresini bilemez. Tabii ki zaten fazla iddialı olur. Şey, bir de toplumsal olarak sakıncalı infial evet. yaratacak şey. Bilebiliyormuş. Yapay zeka ile bir şeyler yapmışlar. Bilebiliyormuş. Onu bir bizim gün gün bir Türk'ümüzün çalışmasları yüklemiş evet. bütün hepsini. Ha. Öyle bir bilgi var ama tam olarak... Ben de işte bilmiyorum. Yani. Böyle bir şey ben duydum ben. Ben ama araştırdığımda şey gelmedi. kalsın bütün Allah. öngörüler için diye söylüyorum. Öngörü demem yanlış mı? İstatistik, astroloji istatistiği. Çünkü evet. astroloji bir döngü üzerine kuruludur. Şimdi devam ediyorum. Kasım ayı sert rüzgarlarıyla dünyayı kasıp kavuracak. Bir de edebi söylüyorsunuz. Evet tabii yani çok seviyorum. Mecazlar var. <laughs> evet. İnsanların birbirlerine karşı olan sert tavırları sosyal hayatta büyük sorunlara ve yüzleşmelere sebep olabilir. Yılın sondan bir önceki ayı olan Kasım ayı çözülememiş problemleri yeni başlangıçları içerisinde saklıyor. Şimdi ne dedin? Sesinizi o kadar böyle. seviyorum ki bunu böyle paylaşıp paylaşıp koyuyorum biliyor musunuz ben sonra? Kasım ayı neleri ortaya çıkaracak? Kayıt altına alınmamış sorunlar, geçmişten gelen hukuk, hukuki yükler, sağlık ve yaşam tarzı konuları, insan ilişkilerinde derinleşme ve yüzeyselleşme, gözlem yapmak, az konuşmak, çok dinlemek. Bu Kasım Arafları bitiren bir Kasım olacak Allah Çünkü Allah. Çünkü 26 Kasım'a Plüton taşınıyor ya biraz da o yüzleşmeleri de getiriyor. Bizi bir döngüye dahil edecek Kasım ayı hepimiz savrulacağız çalkalanacağız. Biraz dengemizi de kaybedeceğiz. Peki bu şimdi bu söyledikleriniz bu açıklamaları İsviçre'de yapmış olsaydınız <laughs> insanlar paniğe kapılabilirdi. Fakat bizim gibi bu, <laughs> evet, bu faciada her yaşayan günü. insanların yani sen ona dediğin zaman Ama yok ben içinde dalgalanacağız. açıyorum dalgalanacağız. <laughs> Dalgalandığımda durulmuyor yani yani ama açıyorum kasıp içine. Bakıp kavrulacaksın. <laughs> Aa yok <her> yok. Gün. <laughs> Günahımı alma. İstanbul dedim ki e, Haziran'dan bu yana belediyelere kayyum atan nabilir. Atağında. Ne dedin? Dedim. Böyle dedim, dedin dedim, dedim, Her hocam, dedim hocam, dedim. Vallahi yazılarımda dedim. Ve geç. <laughs> Belki siz dediniz. Belki acaba evet. yok hocam ya. hocam ya hiç ya. böyle. Şarj, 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 yani ben sayın, sayın bir şey hocam. Sami, Kurum... Samimi Sami, özür dilerim. Samimi mi Sami. sormak istiyorum? Mesela bir haritaya bakıyor ve diyor ki: Kayyum. Belediyeye hangi belediyeye? Bir dakika oradan bakıyor. Mesela hemen oradan gidiyor mesela. Diyelim ki <laughs> e, hangi belediyeye belediye kayyum atandı şimdi şey? Evet. E, Esen, Esen Yurt. Esen Yurt. Bakıyor Esen, Esen, Esen Yurt. Hepsi Esen Yurdun haritası. Diyorum. Esen Yurt'a ka, kayyum. Bir kay, de senin kayyum. sesinden dinleyelim. Nasıl demiş kayyum atınca? Oğuzhan Yani onlar açmadım ama ilk Kasım ayı Ay başlıkları var. Başka bir şey var ha. bu. Kasım ayı sert rüzgarları ile dünyayı kasıp kavuracak. Şimdi okuduk. kadar. O değil mi? Şuraya okuyun Aynı başladı diye düşündüm ben. Tamam. Neleri etkileyim? front end, back end çalışanlar, teknoloji marketleri, forum ve sözlükler. Front end, back end çalışanlar. Ben, ben, o, ben, çalışıyorum. Denizim o, sektörü, video oyunu satın alma platformu, yeşil enerji ve sürdürülebilirlik konsorsiyumlar uluslararası kak, kak, kak. Ay Bu deli <laughs> <Ay> bu deli bu <laughs> yani <laughs> neden bunu yazdım neden ama çok falan şeyler. şeyler anlatabilir miyim hocam derdim ee, verilerimiz yani dünyada da e, e, yani Tabii, söyleyemiyorum zaten. ama şu kullandığımız telefonların android gibi şunlar gibi telefonlar hacklenebilir. Hacklenmelerden sonra patlatılabilebilir artık neler ha, gördük. Bunlar dökülecek ya. kasırgasıyla. kasım kasırgasıyla yılın ayın sonuna kadar biz bu arada 8 kasımdayız 9'a geçiyoruz. Geçmiş bile olabilir saate bakmadım. Hayır geçmedik daha. Heh, tamam yani ben şurada 20 Geçecek. günlük bir temayı anlatıyorum. 20 günlük oyun sahnedesem köşeyi belki daha rahat anlatır ve dönerim bu kadar risk almak. Çünkü biz açık kaynak olmaya doğru gidiyoruz. Hatta şu elma markası olan bile kapalı kaynak bile açılacak. Hangi dediniz ne markası? Hiç elma markası. Yahu evet tamam. Hı. İyi tamam. yani iyi olur. Herkes de çatırırlar. Tiyatro Tiyatrodan meslek bize dönüyor. <laughs> kişisel aynen. bir soru sorabilir miyim? Tabii ki. Birçok şeyi tahmin ediyorsunuz. Çünkü geçmişte yaşanmış işte gezegen hareketleri bugünle bağlantılı çalışıyor. Döngülere bakıyorsunuz. 1942'de şöyle bir şey olmuş ve dünya böyle etkilenmiş. O zaman 2024'te de böyle bir hareket olursa dünya şöyle etkilenir deyip enteresan bir başlıkla insanlara altı dolu yorumlarda ve tahminlerde bulunuyorsunuz ya da öngörülerde bulunuyorsunuz. Peki ee, bu konuyu tamamen tatava olarak nitelendiren insanlara ne Saygı şekilde... Saygı Hiç cevap vermiyorum. Gerçekten böyle peki kızıyor musunuz? Hayır canım ben bununla, de oldu, hakaret eden de oldu. Mesela, hiç cevap vermiyorum. Ben mesela yıllar boyunca bu işe gerçek anlamda bir tatava olarak baktım. Sonra kendimi çok iyi hissettim, fark ettim. Yani mesela Babala Neyi TV... Ettim? Kendimi iyi hissettiğimi fark ettim. Ha. Okuyunca ve dinleyince. Ha. Mesela Babala TV'nin bir astroloğu var. Nasıl oldu? bir programa davet ettik elbette. Çünkü çok izleniyorsunuz. Gerçekten inanılmaz izleniyorsunuz. Ben Biz de bu reyting e, dolayısıyla dedik ki ne güzel bir program çıkar. Konuşuruz. İşte depremler daha memlekette deprem de olmamıştı o dönem. Yakın dönemde olmamıştı en azından. Onu konuşuruz vesaire. İnsanların ilgisini çeken bir yılbaşı programı yaptık. Tanıştık. Müthiş bir beyefendi. İnanılmaz yazıları var. İnsanın gerçekten hani morali bozukken bile ya da işte teşviye ihtiyacı varken teşvik eden yazıları olan bir beyefendiydi. Bir gün böyle bir yine memlekette gündem oldu. Tweet atacağım. Atacağım yani. Tam böyle yazarken yukarıdan şulaks diye bir bildirim geldi. Bugün tweet atma. Diye. Yok o kadar değil ya. Öyle değil yani. Ben o kadar etkilendim. Tamam. Ve fırlattım telefonu. Bir Çok güzel. Bir daha da tweet Ama sonra şunu fark ettim. Mesela yanlış anlamayın. Tabii ki elbette yıllardır anlatıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve hani yanılma oranınız da çok düşük. Ya %20'ye kadar düşürdüm. Anladım. Harika. Mesela benim, astrolojinin bendeki yeri de şu. İyi hissetmek. Arıyorum ve şey diyorum. Ya 20, 20 gün sonra bir iş yapacağız biz. Nasıl görünüyor diyorum. Çok hoşuma gidiyordu bu, evet. bu soruları Ama sormak. Ama ben kendimle ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen mi? tabii ki Sözünüzü keseceğim. Siz nasıl iyilikten şey yapıyorsunuz? Hı -hı. Ben bir bedava yazıyorum. Benim ofisimde bir yığın e, editörüm var. Benim Değil içeriklerimi mi? toplamaya çalışıyor. Çok ben iyi. ilk defa Türkiye'de Okan Boygun'u çok sevdiğim için burada anlatayım. Grafik Gerçekten. tasarımcım var editörüm var. Oturuyorum saatlerce yazamadığım yerde konuşuyorum. Sesimi döküyorlar. Onlara istihdam yapıyorum. Bedava her gün doğurduğumda öldüğümde güldüğümde pandemide covid'de anlatıyorum. altınını gümüşünü bütün kadınlara milyonlarca insana erişim oluşumu 48 milyon 50 milyon görüntülenmem Müthiş. var. Müthiş. Ve sonrasında dönüyorum 3 ayda bir danışmanlık almayıp motivasyon için bana sırf randevu alıp para verene randevu vermiyorum. Bunu beni izleyenler çok eski danışanlarım bilir. Hı hı. Neden? Çünkü diyorum ki ben motivasyon koçunuz değilim. Evet, zaten onu söylemeye çalışacaktım. Yani ben iyi hissediyorum çünkü bana belki de iyi evet. şeyler söyleniyor. Ama masaya oturduğum andan de, beri i̇şte. aslında böyle gerçekten bak bir taraftan tatava diyorum. Ama bir taraftan da şu şekildeyim böyle ağzınızdan çıkacak. Evet. Fizikselere bakıyorum böyle. <laughs> ya iyi bir şey söyleyecek mi acaba diye. Okan Çünkü... Bey belki büyük bir yatırım şimdi yapamayacak. Astroloji astroloji ya. astroloji Benim yatırım yapacak iyi. halim yok. Bak şimdi. Gördünüz mü? astrolojinin adı ne olmuş? Astronot iyi bir şey söyleyecek mi? O kadar ihtiyacımız var ki. Ama e, ben Fransa'daki Macron'un da seçimini yazıyorum. İşte bu Bin Salman'ın aslında neler çevirdiğini de yazıyorum. Ondan sonra İran'ın bölünmesini de yazıyorum. Aslında dünyanın hepimizi ilgilendiren bir ortak noktadan geçtiğimizi aktarmak istiyorum. Ve elimden geldiği kadar da motive etmeye çalışıyorum. Ben de gençleri motive etmeye çalışıyorum. Ama Koç Burcu'na bugün e, imza atma, Aslan Burcu'na yarın kimseyi sevme yazma. Ve yemin ederim, bak yemin ediyorum, Türkiye'nin önünde yemin ediyorum. Ben 17 yıldır her gün günlük yazıyorum ya, haftalık yazıyorum ya. İki çocuk doğurdum, covid oldum, o oldum, bu oldum. Size geldim 40 günlüktü gene anlattım derdimi. Bir enerji var işte dünyada. Emek veriyorum onu, onu, yani. Onu kullanmayı bilemiyor insanlar belki de siz de onları böyle bir şekilde yönlendiriyorsunuz. Ben aslında yönlendiriyorsunuz. Türkiye'de en işte 2012'de bunu anladım. Dedim ki biz anlamadığımız bir yere yürüyoruz. Bir yere yürüyor evet. Ve 2019'da Sarı Kitabım'la dedim ki bir mikrop 20. 21. yüzyılın ruhunu sıkıştıracak. Hiç unutmuyorum. Bir yayın evine gittim. Önüne oturdum. dedim ki ben siyah kitap çıkaracağım 2020'de. 2019'da çıkarmak Benim lazım ki. ki sizin aklınızı nereden geliyor bir mikrop veya çünkü, bunu nereden çünkü, görüyorsunuz? Çünkü e, gökyüzü mesela. el yükseltince siz de yükseltiyorsunuz ne dedin? diyor ki gökyüzü el, el yükseltince siz de Vallahi el yükseltiyorsunuz. <laughs> ben böyle bir şey... Ben bunu el çeviremem bu sıra. Ama abi hayır yani... Çok havalı. E, gökyüzü <laughs> el hayır, yükselti Okan Bey. Hayır bir yerde mi Şimdi... okudun sen mi uyduruyorsun? Ben falan? uyduruyorum. Ben kendim ama uyduruyorum. Ama sen baya baya bir e, nedir... Edebi nedir bir yanı diyor, var evet. yazdıkların. evet. Hayır yani gökyüzü <laughs> el yükseltiyor. Allah Allah. <laughs> Vay canına. Yani Şimdi bir... Ya romansi... Evet. evet ve evet. daha kolay Ezequen. idrak işte aslında. Ama gökyüzü el yükseltiyor. Şimdi 1776'da yılında olan bir gezegen hareketini araştırıyorum. Ya da 1500'de olmuş en son. 1500'de veba varmış. dedim ki arkada, Sonra İspanyol gribi. Ben oradakinin bakıyorum hiç kimse Aynı de yok. Ve ben 2018 kita yazacağım ki 2019'da okunsun. Kaç kitabın var tatlım? Ee, 15. 15. Her sene Yalnız aralıksız biz çıktık. Asıl soruyu sormadık Okan. 2025'te ne olacak şimdi? Ya ne soruyorsun? Ben onun şeyini ama yapacağım. Ama onu biz yılbaşında gelir anlatırız. Yani bizim biz bir de öyle bir görevimiz yapacak. var. 25 ne? tane kitabı varmış. Onu bırak. 15. Orada gelmiş. Işte. burada yakalamışken yani soralım Hayır, bir şey yapalım. Ama siz 70'de Ya genel Eyvah yine başlıyor aynı konu. Kısa bir ara stüdyoda gerginlik. Ya, kısa bir ara hemen dönüyoruz. Genel anlamda yani. Efendim normal bir doğum olursa. Tabii şimdi sen erkeklerin kafasını Aa, karıştıracak şekilde ama evet. yok ona Hanım, hiç çok yanlış hafta sayıyordur değil çok mi? Hafta yanlış. yapay zeka 27 Ocak dedi 27. çok yanlış eğer burada izleyen bütün anneleri hamilelere sesleniyorum doktorunuzun yönlendirmesiyle gidin astrologlara gidip de ben çocuğu <laughs> ne zaman doğuracağım en doğru günle yükseleniniz ne diyerek ya böyle bir hizmet almayın böyle bir hizmeti astrolog veremez Doktor vermeli yani sizin gelişimi bebeğin neredeyse ben iki çocuk doğurdum 20 yıldan fazla Oo. bu işi yapıyorum hiçbir zaman oturup da çocukların haritasını çalışmadım bir çocuğun haritası 14 yaşından ergenlik bittiğinde efemiz bezi salgıladığı zaman. Ne bezi? Efemiz bezi Her beynimizde bezi. ergenlik Her salgıladıktan şey sonra. Yazdım hocam ya. Çok deli Cansım. bir şey yani. Kaç yaşında çocuklarınız? Birisi 11 yaşında. Bugün 8 Kasım doğum günü. Olsun. Ee, çok teşekkür ederim. Hepsi güzel günleri açılsın. Merak etmeyin bizim yaşadıklarımızı yaşamayacaklar. Bir tanesi de 7 yaşında. Kutlu. O da 2 gün önceydi doğum günü. Maşallah. Ben... Bak bu masada 2 Atlas var. Evet. Dünya. Merhaba, oğlu Yunus XB'si. Atlas bir, bir dakika bir tamam. Atlas. Siz isim ararken ben... Ee... Evet Dur bir dakika. Bu karton. Sor çocuğun ismi ne olacak? ben çocuğun ismine karışamam 2025'te doğanlar çok güçlü olacak ama biz 2025'i geçerken özellikle 1960 69'lar çok risk almış. Sağlıklı alması. olsun. 80 şey 84'lerin şu an Araf'tan geçiyor. 30 Mart'tan sonra uyuyacaksın. Tamamdır. Abi 30 oyun Martı hazır, mısın? Aa, neye hazır mı soruyorsun. O neye hazırım? 30 bin e, tamam mı? Ezberim tamam. marttan sonra bekliyorum. Ha, oyun hazırım ben de. Oyun hazırım. Tamam. Bekle 25. 25, 25. <laughs> Güzel bir şey Fiyasa söyle. Seyirciye, seyirciye, seyirciye artık uy, uyuyacak seyirciyiz. Geçen sene olanlar olmayacakla konuşmuştuk. Olanlar olmayacak, olmayanlar olacak demiştik 2025'te. Öyle 2000 bununla kapata. Geçen sene olanlar olmayacak. 2023 öyle olacak. yaşandı ama 2025 bize. Evet, 2023'te size konuşmuştum. Hakikaten de 2023'te olmayanlar oldu. Zaten dilimle başka türlü Dönmezdi. 2025'te hepimizi hiç beklemediğimiz köşe sınavlar evet, bekliyor böyle. 30 Mart'a kadar ülkemizi dünyayı özellikle yaşadığımız toprakları ama işin ilginç yanı 2025'in özellikle 25 Mayıs'ından sonra cebinize yazın burası hepimizi ilgilendiriyor çünkü ülkemizi yakından ilgilendiriyor 25 Mayıs'ından sonra rüzgar değişiyor hem de çok büyük değişiyor. Nereye ne değişiyor? Ne, ne, Söyle ne? Değişiyor. Rüzgar, değişiyor. Rüzgar, rüzgar, rüzgar el değişiyor. yükseltiyor. Ne mi programı? Bir dakika. Ne ben değişiyor? Rüzgar ya? el değiştiriyor. Evet. El yükseltiyor rüzgar. El yükseltiyor. El yükseltmesi 2025'in 30 Mart'ına kadar var mı ben bana Şimdi ben bu kadar isim <gülüyor> veya <gülüyor> şey söyleyemem. Mesela hadi bakalım o zaman buranın ait olsun. 2025'te ben baskın seçim bekliyorum. Gökyüzü bunu işaret ediyor. 2025'in özellikle son 6 ayında biz seçimi konuşacağız. Çünkü son 6 ayında mevzular açılıyor. Başarılar. bir <laughs> baş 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 de Hoşça bay kalın. Da, teşekkürler. Sağ olun. İnşallah Çok teşekkürler. Teşekkür görüşürüz. Haftaya görüşürüz.